Arkadaşlar merhaba. Hale Etkisi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün çok farklı bir şey yapacağız. Bugün çalışacak olduğum yer bu. Burası. Bu benim hatta daha doğrusu bizim 20 yıllık emektarımız. Ve annem bunu artık emekliye ayırdı ve ben sahiplendim. Dolabın önceki rengini göstermek amacıyla iç kapağını açtım. Bu renkteydi dolabımız. Son hali böyle şu anlık.
Gördüğünüz gibi yeşil ve sarı boyamıştım alt kısmını ve sonra gözüme çok cansız geldi. O yüzden buradaki yeşili değiştirmek istiyorum. Onun yerine tatlı bir kırmızı kullanacağım. Abi git. Ulan. Bunu mu buldun? Nasıl? Kırmızı boyamı ne yaptım? Evet, videomun %90'ını hatta %95'ini tamamladım. Şimdi sadece bunun kurumasını ve buraya beyaz boya sürmem kaldı. Evet, her şeyi neredeyse tamamladım bu tarafta. Şöyle göstereyim. Şimdi buraları boyayacağım.
Evet, şu an işlemimi bitirdim artık. Sadece boyaların kurumasını kenardaki beyaz çizgileri kapatıp bir de üstüne sprey vernik sıkacağım. Başka işim kalmadı. En son halini sizlerle paylaşacağım. Eğer siz de dekorasyonla ilgili yenilik yapmak istiyorsanız, karantina döneminde eski eşyalarınızı değerlendirmek istiyorsanız size de inşallah fikir olur. Beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.